Ichcha söyle, neler oldu anlat.
İşin doğrusu sen benimle değil Tapasya'yla evlendin Veer.
Ben bunu biliyorum zaten. Buradaki herkes de bunu biliyor. Peki ama neden Ichcha? Seni, seni kim zorladı buna söyler misin?
Söyle. Söyle artık Ichcha. Çünkü onlar şu anda bizi suçluyor. Seni zorladığımızı düşünüyorlar. Bu doğru değil, hayır.
Kimse beni hiçbir şey için zorlamadı. Bu benim kararımdı. Yalnızca benim kararım.
Bu bir yalan.
Hayır, gerçeği söylüyorum.
Bu doğru değil, bu gerçek olamaz. İşin gerçeği Ichcha, sen beni seviyorsun. Gerçek olan bu. Biz tüm hayatımızı birlikte geçirmek istedik. Gerçek olan, düne kadar evlenmemiz için aslında her şey tamamdı. Önümüzde hiçbir engel kalmamıştı Ichcha. Ama o gece bu evde bir şeyler oldu. Sen benden gerçeği, gerçeği sakladın Ichcha ve bunu bilerek yaptın. Bunu yaptın çünkü bir nedenin vardı.
Eğer benimle evlenmezsem camdan atlayıp intihar ederim. Canıma kıyarım büyük anne. Evet Veer. O gece bir şeyler oldu. Ellerim ve ayaklarım titremeye başladı. Çok korkmuştum. Böylesine büyük bir sorumluluğun altına giremeyeceğimi anlamaya başlamıştım. Senin ailene uygun bir gelin olmadığımı ve uyum sağlayamayacağımı daha iyi anladım.
Ne zaman Ichcha? Ne zaman kendini böyle hissettin? Bu eve seninle evlenmek için geldim ve sen tam o esnada mı kötü hissettin yani? Evlenmek üzere seni beklerken gördüğünde utandın mı beni? Buna, buna gerçekten inanmamı mı bekliyorsun Ichcha? Ben bu işin aslını öğrenmek istiyorum.
Ama işin aslı bu Veer. Evleneceğimiz günde de, öncesinde de böyle hissediyordum. Her gün, her an kalbimin bir köşesinde bu korkular vardı. Düğünümüzün olduğu günde aynı şekilde hissettim. Böylesine büyük bir aileye nasıl gelin giderim diye düşündüm. Bütün bunlarla yüzleşmeye cesaretim hiç yoktu ve bütün cesaretim kırılmıştı. Ve ben de bu yüzden düğün günü kaçmaya karar verdim.
Ah! Demek korktun ve kaçtın. Ve Tapasya'da düğün törenine senin yerine gelinliği giyip geldi, öyle mi? Ha? Böyle bir hikayeye kim inanır ki? Efendim, siz bu hikayeye inanabiliyor musunuz? Kızlarınızdan biri korkuyor, bir diğeri ise o kadar cesur ki hemen onun yerine geçip benimle evleniyor.
Bu çatının altında ne kadar da çok şey olmuş böyle. Ve bizim hiçbirinden haberimiz yok. Ichcha, gözlerimin içine bak ve doğruyu söyle. Ne oldu? Neden böyle bir karar verdin? Bu aslında kimin kararıydı Ichcha?
Ichcha, bana cevap ver, hadi bekliyorum. Susma Ichcha, hadi söyle. Demek sorularıma verecek en ufak bir cevabım bile yok. O halde gerçeği bizden saklıyorsun. İki kızım da bir olup beni alay konusu yaptı. Bunu hiç unutmayacağım. Başımı utançla öne eğdirdiniz. Bu utancı nasıl taşıyacağımı bilemiyorum. Gözlerinden gerçeği söylediğini anlamadan sizi asla affetmeyeceğim. Asla. Bunu bana nasıl yaparsınız böyle?
Bunlardan ben sorumluyum. Çünkü bu tamamen benim kararım. Benim kararım.
Ichcha, bu kararı nasıl verdin? Neden böyle bir karar aldın? Madem böyle korkuların vardı, neden bize söylemedin kızım, neden?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।